Bugün sekiz Haziran Perşembe iki bin yirmi üç Euro bölgesinde ilk çeyrek gayri safi yurt içi hasıla verisi daralmayı revize etti. Böylece Euro bölgesi teknik resesyona girdi. Bu ne anlama geliyor? E C B'nin de eli bir miktar güçleniyor gibi görünüyor. Faizleri arttırmama yönünde eli bir miktar güçleniyor. Faizleri indirir mi hemen? Hayır, elbette hemen indirmeyecek ama faizleri durdurma konusunda, arttırmayı durdurma konusunda eli bir miktar güçlenmiş oluyor. Biliyorsunuz Almanya'da teknik resesyona girmişti. İki çeyrek arka arkaya küçülerek. Şimdi Euro bölgesinden bu durumu görüyoruz. İki tarafı da takip edeceğiz. Yani on dördü on beşinde açıklamalar gelecek. Hem Avrupa hem Amerika tarafından, her ikisini de yakından takip edeceğiz. Dün özellikle yorumlarda fark ettim. Abi ben seni uzun zamandır takip ediyormuşum ama abone olmamışım. Şimdi abone oldum diyen dostlarımız var. Lütfen abone olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bu da çok önemli kanalımızın büyümesi için ve katıl butonuna basarak yine kanalımıza destek verebilirsiniz. Neden dolar bu seviyelerde kalmayacak? Neden dolar otuz beş liranın üzerine doğru gidecek ve buna izin verilecek? Hani dolar acayip yükseldi, Türk lirası üü, süper değer kaybetti falan diyen arkadaşlarımız var ya, öyle değil arkadaşlar. Günlük bazda bakıldığı zaman yüzde yedinin üzerinde bir değer kaybı önemli. Dövizin yüzde yedinin üzerinde yükselmiş olması, eurosundan sterlinine, dolarına kadar yükselmiş olması önemli. Bir kere bunun altını çizelim. Ama arkadaşlar değer kaybını tamamlamış değil. Onu söyleyelim. Tamam, bu işin son noktasına geldik demek için çok ama çok erken, daha operasyon yeni başladı. Mehmet Şimşek'e destek veriyor muyuz bu operasyonda? Veriyoruz arkadaşlar. Doğru bir iş yapıyor çünkü. Önce dövizi serbest bırakıp herkesin ikna olacağı bir seviyeye kadar götürürse bu hem ihracatın rahatlamasını, artmasını beraberinde getirecek, hem turizm gelirlerinin artmasını beraberinde getirecek, hem de yabancıların Türkiye'ye gelmesini teşvik edecek. Tabii ki yüksek faizle birlikte. Sadece dövizi serbest bırakmakla olmuyor. Dövizi serbest bırakacaklar, belli bir seviyeye getirecekler. Sonra çat diye düşürmeyecekler. O seviyelerde stabilize edecekler. Sonra ufak ufak faizleri arttırıp yabancılara gel gel yapmaya başlayacaklar. Gelin kardeşim Türkiye'ye paranızı getirin ki döviz rezerviyle ilgili sıkıntımızı çözelim. Aynı zamanda kısa vadeli borcumuzu ödeyebilelim diyecekler. Bu arada tabii şunu da taahhüt edecekler. Gördünüz mü? Bakın biz kontrollü bir şekilde Türk lirasının olması gereken değere doğru getirdik. Kısa dönem içerisinde bir döviz kırılması beklemiyoruz. Paranızı getirip dövizden T L'ye çevirip faize yatırdığınızda bir kayba uğramayacaksınız bir sene iki sene sonra diyebilmek adına bu operasyonun yapılması gerekiyor idi. Ufak ufak hareketlenmeye başladı. yirmi liradan yirmi üç liraya gelmiş olması, tekrar altını çizerek söylüyorum, büyük bir hareket değil. Günlük bazda bakıldığı zaman çok önemli bir hareket ama çok ama çok büyük bir hareket değil. Ne kadar kritik bir durumda olduğumuzu ve bu operasyonun neden bu kadar önemli olduğunu büyüme verileriyle, enflasyon verileriyle, dış ticaret verileriyle sizlerle paylaşacağım. Türkiye ekonomisi birinci çeyrekte yüzde dört büyüdü diyor TÜİK. Şimdi ilk bakıldığında wow süper kardeşim Türkiye büyümüş falan diyebilirsiniz. Ama nasıl büyüdüğüne bakalım. Türkiye ekonomisinin büyümesi bir zenginlik mi, bir fakirlik mi yaratıyor? Bu büyüme gerçekçi mi değil mi? Biz üreterek mi büyüyoruz? İstihdam yaratarak mı büyüyoruz? İnsanlarımızın refahını yukarıya doğru çekerek mi büyüyoruz? Yoksa insanlarımızı refah kaybına uğratarak mı büyüyoruz? Buna bakacağız. Sadece TÜİK verilerinden gideceğiz ki TÜİK verilerinin gerçekçiliği de tartışılır. Günün sonunda bu veriler bile Türkiye ekonomisinin ne kadar dramatik bir pozisyonda olduğunu bize çok net bir şekilde gösteriyor. Sadece çıplak olarak büyümeye baktığınızda evet, Türkiye ekonomisi birinci çeyrekte yüzde dört büyümüş. O E C D de bunu destekler mahiyette, diyor ki iki bin yirmi üç yılında Türkiye ekonomisi yüzde üç nokta yedi, iki bin yirmi dört yılında da Türkiye ekonomisi yüzde üç nokta sekiz oranında büyüyecek. Şimdi bu veriler de güzel. Bu büyüme gerçekçi bir büyüme mi? Yani refah getiren bir büyüme mi? Fakirlik getiren bir büyüme mi? Onu test ediyoruz. Sonrasında da arkadaşlar dövizin yükselmesinin ya da Türk lirasının değer kaybetmesinin ne kadar önemli olduğunu ve kritik olduğunu bir kez daha check etmiş oluyoruz. İlk çeyrekteki yüzde dörtlük büyüme ye en büyük katkıyı ne vermiş? Hane halkı tüketimi vermiş. Hane halkının yaptığı harcamalar vermiş. on puan arkadaşlar. on puan en yüksek büyümeye katkı hane halkı harcamalarından gelmiş. İkinci sırada da kamu harcamaları var. Hane halkı harcamalarını neden arttırmış? Daha çok ürün aldığı için mi? Daha çok mal aldığı için mi? Refah seviyesi arttığı için mi? Hayır arkadaşlar, zamlardan dolayı, yükselen enflasyondan dolayı. Her ne kadar TÜİK bize yüzde kırk civarında bir enflasyon olduğunu söylese de bana kalırsa ne Cumhurbaşkanı ne Cumhurbaşkanı yardımcısı ne de Mehmet Şimşek aslında Türkiye'deki enflasyonu gerçekçi bulmuyor. Bence TÜİK de kendi enflasyonunu gerçekçi bulmadığı için işte bu veriyi açıklıyor. on puan katkıda bulunmuş diyor. Altını çizerek söylüyorum. Miktar artmıyor. Aksine miktar azalıyor ama harcamalar artıyor. Çünkü korkunç bir pahalılık var ve insanlar gelirlerini kaybediyorlar. Sayın Erdoğan ve Sayın Cevdet Yılmaz, yani Sayın Cumhurbaşkanı ve Cumhurbaşkanı yardımcısının ilk demeçleri neydi? İlk açıklamaları neydi? Enflasyon etkisiyle ezilen kitlelerin sorununu bir an önce çözmek gibi bir derdimiz var. Daha önce seçim öncesinde yine yaptıkları bir açıklamayı sizinle paylaşayım. Asgari ücret beş yüz dolara fixlenecek kardeşim. Yani beş yüz dolar civarında bir asgari ücretimiz olacak. Kur yükselmemiş olsaydı ona yaklaşmışlardı. dört yüz yirmi beş dolar civarında bir asgari ücret vardı. Ama kur yükseliyor, yükselmeye devam edecek. Görünen o ki kur odaklı bir zam yapmazlar ise bizim asgari ücret yine cücük olacak arkadaşlar. Cücük. üç yüz dolarlara falan düşecek. O zaman bu sözlerin arkasında durmaları gerekiyor. Asgari ücret beş yüz dolar mı olacak dediniz. beş yüz dolarlık bir asgari ücret belirleyeceksiniz. Bugün itibariyle nedir karşılığı?
on bir bin beş yüz lira, yirmi üç liralık ekran kuruyla konuşuyorum. on bir bin beş yüz lira yapmak zorundasınız. Çünkü bu laf ağızdan çıktı. Eğer ki otuz beş lira olursa dolar kuru, o zaman da asgari ücreti ona göre on yedi bin beş yüz lira yapmak zorundasınız. Peki bu konuyla ilgili iş dünyası ne diyor? İTO Başkanı Şekip Avdagiç çıktı, dedi ki asgari ücrete yılın ilk altı aylık enflasyonuna göre zam yapın. İlk altı aylık enflasyon ne? yüzde otuz dokuz. yüzde otuz dokuz. Hatta o Mayıs enflasyonu. Haziran'da biraz daha düşebilir. <laughs> TÜİK açıklıyor çünkü. Diyelim ki yüzde otuz beş geldi, yüzde otuz beş zam yapın. Tabii sadece işçiye yapılacak zamlar değil, memur ve emekliye de emekliye yüzde on beş, memura yüzde yedi buçuk civarında bir zam yapılması planlanıyor. Bu enflasyona bakıldığında arkadaşlar. Oysa bu enflasyonun gerçek enflasyon olmadığını gayet net biliyoruz. Yaşadıklarımızdan biliyoruz. Kimse bana hikaye okumasın. Enflasyonu hesapladık, yüzde otuz çıktık. Ya ben markete, pazara gidiyorum kardeşim. Ben mağazaya gidiyorum. Şu anda herkes fiyat güncellemesi yapıyor. Haksız mı adamlar? Değiller. Çünkü kur odaklı bir noktadan bahsediyoruz. Konut fiyatlarına bakın, göreceksiniz onlarda da yine yüzde on beş, yüzde yirmi civarında bir artış olacak kura bağlı olarak. E, ekmek fiyatı, süt fiyatı, et fiyatı, aklınıza gelebilecek tüm temel gıdalar ve temel ürünlerdeki fiyat artışlarında hızla karşımıza çıkacağını göreceğiz. O zaman kardeşim kura endeksli bir artış yapmak zorundasınız. Bunun uçarı kaçarı yok. Yani kur ne kadar yükselirse o oranda memurunuza, işçinize, emeklinize, herkese zam yapmak zorundasınız. Çünkü insanların daha fazla gelir kaybına tahammülü yok. iki artı iki dörtten bahsediyoruz arkadaşlar. Daha fazla biz fakirleşemeyiz. Zaten yeterince bedel ödedik. Dolayısıyla daha fazla bedel ödemek istemiyoruz. Ha, siz bu bedeli yine vatandaşı sırtına yıkmaya kalkarsanız da bunun bedeli bu kez ağır olur. Ne? Seçim mi kaybedersiniz? Hayır kardeşim. İnsanları daha da mutsuzlaştırırsınız ve sosyal sorunlarla karşı karşıya kalırsınız. Sosyal sorun insanların sokağa dökülmesi değildir arkadaşlar. Hemen buradan başka bir şey çıkartmaya çalışmasın kimse. Sosyal sorun boşanmaların artmasıdır. Suç oranlarının artmasıdır. Hapishanedeki insan sayısının artmasıdır. Mafyaların palazlanmasının artmasıdır. Bunların hepsi sosyal sorundur. Ve gelir dağılımındaki bozukluğun iyice tepe noktaya gelmesidir. Demek ki böyle bir şey yol açmamak adına ve önümüzde de bir yerel seçim olduğuna göre, hemen ardından da oluşabilecek bir genel seçim olduğuna göre, öyle ya da böyle zamanda bile yapılsa üç dört sene sonra genel seçimler olacak. İnsanların gelir seviyesinin yukarıya taşınması şart kardeşim. O halde Sayın Şekip Avdagiç her ne kadar enflasyon oranında zam yapın deseniz de Her ne kadar yabancı para birimi üzerinden bir düzenleme yapmayın, biz buna karşıyız kardeşim deseniz de Sayın Cumhurbaşkanı ve Sayın Cumhurbaşkanı yardımcısı çıktı, açıklama yaptı. İnsanların gelir seviyesini normalleştireceğiz. Birinci önceliğimiz bu dedi ve seçimler öncesinde de Sayın Cumhurbaşkanı demeçleri var. beş yüz doların hedeflendiği söylendi. Hem Cumhurbaşkanı tarafından hem de eski Çalışma Bakanı Vedat Bilgin tarafından. O halde kardeşim doğru olan da bu zaten, beş yüz dolara fixleyeceksiniz asgari ücreti. Buna bağlı olarak da hem emekliye hem de memura zam yapacaksınız. Bunun uçarı kaçarı yok. Ha, esnaf ne yapacak? Malını satabildikçe, iş yapabildikçe para kazanacağı için diğerlerine zam yapılması esnafın da işine gelecek. İnsanların elinin bollaşması, insanların güçlü olması harcama yapmasını beraberinde getirecek. Harcama yaptıkça da esnafın eli güçlenecek. KOBİ ne yapacak? KOBİ üretecek, esnafa satacak ya da piyasaya verecek, onların da eli güçlenecek. Sanayici ne yapacak? Onların da eli güçlenecek. Bu arada ihracatçı ne yapacak? Kur olması gereken seviyelere gelirse rekabet gücünü arttıracak, daha çok mal satacak. Turizmci ne yapacak? Yunanistan'a, İspanya'ya, Fransa'ya göre daha rekabetçi olacak. Turisti Türkiye'ye daha rahat getirebilecek ve daha çok para kazanabilecek. Bakın her şeyin nasıl zincirleme olduğunu görüyorsunuz. Devlet ne yapacak? Bütün bu işleyiş normalleştiğinde buradan toplayabileceği gelirlerle, vergilerle elini bollaştırabilecek. Kur otuz beş liraya gittiğinde hem turizm gelirleri hem ihracat gelirleriyle Merkez Bankası rezervlerini doldurabilecek, daha rahat swap anlaşmaları yapabilecek, daha uzun vadeli borç edinebilecek, C D S'lerini düşürebilecek, kredi notlarını yükseltebilecek. Bankalar ne yapacak? Yüksek faiz ortamında faizlerini yükseltmek yerine faizlerini normalleştirmeye, aynı zamanda piyasaya kredi musluklarını açmaya başlayabilecek. Onun için Mehmet Şimşek çıkıyor, diyor ki daha müreffeh ve tutarlı bir Türkiye için ilkelerimiz şeffaflık, tutarlılık ve öngörülebilirlik olacak diyor. Onun için dövizin, doların yükselmeye devam etmesi gerekiyor. Siz erken bir kararla tamam kardeşim bitti bu iş, yirmi üç liradan fixleyelim artık doları demeye kalkarsanız ve buradan faizleri yükseltmeye kalkarsanız yine irrasyonel para politikalarıyla ekonomiyi bozmaya devam edersiniz. İhracat azalmaya devam eder. Bakın ihracat negatife düştü. İthalat yüzde on yedilere vurmuş durumda. Üstelik aylık bazda söylüyorum. Dış ticaret açıkları artık on iki milyar, on üç milyar, on dört milyar dolar gibi yüksek seviyelere çıktı. Yıllık dış ticaret açığı yüz elli milyar dolarlara doğru koşuyor.
Ödemeler dengesi krizi kapıda. Kısa vadeli borçları artıyor. Merkez Bankası rezervleri eksi dört nokta dört milyar dolar. Yeniden bugün açıklanacak, muhtemelen yine bir eksi rezervle karşı karşıya kalacağız. Yani arkadaşlar hem yabancıların hem yerlilerin bir an önce ikna edilmesi gerekiyor. İhracatın artırılması, turizm gelirlerinin artırılması, ithalatın kısılması gerekiyor. Bu operasyonda yapılacak ilk ama ilk iş dövizin serbest bırakılması. Gördüğüm kadarıyla Merkez Bankası zaten bunu hedefleyecek politikaları izleyecek. Yani faizi hemen arttırmayacak, biraz bekleyecek. Mehmet Şimşek de faizin arttırılması konusunda ısrar etmeyecek ilk etapta. Önce dövizin gitmesine, serbest bırakılmasına izin verilecek. Sonrasında da faiz arttırılacak ve yabancı sermayenin Türkiye'ye gelip T L'ye dönmesi, onun karşılığında da bir döviz rezervi oluşturulması sağlanacak. Battık battık diyen dostlarımız var, Türkiye'm benim. Hayır arkadaşlar, bakın akılcı politikalarla hep söylüyorum bunu, uzun zamandır söylüyorum. Akılcı para politikaları ve sonrasında gelecek akıllı ekonomi politikalarıyla Türkiye çok hızlı kalkınır. Büyüme verilerinin içerisinde tarımla ilgili veriye bakıyorum, yüzde üç nokta sekiz küçülmüş Mayıs ayında. Sanayi yüzde sıfır nokta yedi küçülmüş. Net ihracat büyümeyi yüzde iki nokta sekiz aşağıya çekmiş. Bu bize şunu gösteriyor. Türkiye'de üretim yok. Türkiye'de sadece tüketim var ve bunun normalleştirilmesi gerekiyor. Bunun için de önce para politikalarını düzenleyeceksiniz. Adam gibi Merkez Bankası'nı serbest bırakacaksınız. TÜİK'i serbest bırakacaksınız. Ardından da çok sağlam bir ekonomi politikası uygulayacaksınız. Üretim odaklı. Üretim odaklı arkadaşlar. İthalat odaklı değil. İhracat ve üretim odaklı. İç piyasaları dengeleyecek, maliyetleri düşürecek odaklı bir politika izleyeceksiniz. Abi kur patladığında enflasyon patlıyor. Patlar. Bu kafayla devam edersen patlar ve patlamaya devam eder kardeşim. Sen üretmezsen, her şeyi ithalata bağlarsan, her kur kırılmasında sen yüksek enflasyonla boğuşmak zorunda kalırsın. Yüksek enflasyonla boğuşmak istemiyorsan her kur kırılmasında kendi üretebildiğin tüm ürünleri üreteceksin. Mümkün mü? Mümkün arkadaşlar. Bakın T P A O yani Türkiye Petrolleri Anonim Şirketi'nden açıklama geldi. Günlük yetmiş bin varil, yetmiş bin varil petrol eşdeğeri üretim yapıyoruz artık diyorlar. Son otuz iki yılın en yüksek seviyesine çıkılmış durumda. İyi bir şey kardeşim. Savunma sanayinde yaptığı ataklar Türkiye'nin işte İHA, SİHA, tank üretimi, silah üretimi, Ordunun ihtiyaçlarının büyük bir bölümünün karşılanıyor olması Türkiye'nin savunma harcamalarını son beş yıl içerisinde yarı yarıya düşürdü. Bunu takdir etmeyecek miyiz? Edeceğiz. Ya da Mehmet Şimşek doğru bir şey yapıyorsa bunu takdir etmeyecek miyiz? Edeceğiz elbette. Türkiye'nin kazanımlarından mutlu oluruz. Hatalarından da mutsuz oluruz. Bunu da eleştiririz. Kimse de kusura bakmasın. Niye bizi eleştiriyorsunuz diye rahatsızlık duymasın kardeşim. Sadece savunma sanayiyle bu iş olmaz. Yazılım alanını geliştirmek zorundasın. Teknolojini geliştirmek zorundasın. Bugün kuru serbest bırakan Mehmet Şimşek yarın ilk faiz toplantısında, bakın yarın ilk faiz toplantısında çıkıp da biz faizleri arttırıyoruz derse en büyük eleştiriyi ben yaparım kendisine. Çünkü orada anlarım ki derdi ekonomiyi geliştirmek, üretimi geliştirmek falan değil. Yine mümkün olduğunca dövizi baskılayabilmek. Ben bu sonucu çıkartırım buradan ve o zaman da çıkarım çatır çatır Mehmet Şimşek'i de kurmaylarını da eleştiririm. Ha yok Mehmet Şimşek iki üç ay faizleri arttırmadan bekleyip önce kur dengelerini oturtup sonrasında faiz arttırmaya başlarsa eyvallah derim, müthiş bir iş yapıyorsunuz, devam edin derim. Tabii bunu yaptın, faizi arttırdın, hala ekonomiyi desteklemiyorsun, hala üretimini desteklemiyorsan da bir dakika dayı sen sadece yine para politikalarıyla ilerliyorsun derim. Çünkü benim için önemli olan işsizliğin azalması ve insanların gelir seviyesinin yükselmesi, halkın refah seviyesinin artması. Çünkü ben halkın bir parçasıyım, ben halkın ta kendisiyim. Buna bakarım. Türkiye birinci çeyrekte yüzde dört büyüdü. E neyle büyüdü? Tüketimle büyüdü. Hane halkı tüketimiyle. Hane halkı daha mı fazla tüketti? Hayır, daha fazla harcadı. Aldığı birim azaldı, harcadığı para arttı. Ondan dolayı bir büyüme oldu. E tarımda büyüme var mı? Yok. Aksine tarımda küçülme var. E dönüyorum, ihracatta büyüme var mı? Yok, küçülme var. Sanayide büyüme var mı? Yok, küçülme var. Nerede büyüme var? Sadece tüketimde büyüme var. E inşaatta da bir miktar büyüme var. O zaman kardeşim benim için hiçbir şey ifade etmiyor bu büyüme derim.